Gelen Kültür'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Azerbaycan'dan bir konuğum var. Beraber Azerbaycan özel lezzetleri tadacağız. İsterseniz önce kendisini tanıyarak başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Kenan Efendiyev. Sizleri selamlıyorum. Hoş bulduk. Salam.
Hoş geldin tekrardan. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Hangisinden başlayalım Kenan? Bence şu Alpen Gold direkt gözüme çarptı.
Olur. Güzel.
Oreo da diyor zaten. Türkiye'de de var arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Ama tabii bu şeyden yok ama Oreo olmasından var. Doğru.
Bu Alman çikolatası gibi bir şey o zaman.
Yani gibi ama farklı bir şey.
Tamam. Açalım mı?
Aç.
Şöyle.
<laughs> Dur ben açayım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Kokusu çok güzel geliyor şimdiden.
Kıralım hemen.
Kır. Çok güzel, canım çekti.
Buradaki damak gibi arkadaşlar. Öyle örnek verebilirim. Diğer çeşitleri de var arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Evet, bu kuru üzüm ve fındıklı olanı. Bu ise sade fındıklı olanı arkadaşlar. Sade fındık. Diğeri ise kuru üzüm ve fındık olan. Fındık.
Şimdi şu Kit Kat'a geçelim.
Fındık.
Kit Kat.
Hadi çikolatadan devam et yiyen.
Bu Türkiye'de de var arkadaşlar. Kit Kat biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de böyle göstermiş olalım.
Ama Azerbaycan'da olan küçük olması, özelliği küçük olması ve kiloyla satılması.
Şöyle arkaya da uzatalım. <laughs> Şöyle elden ele.
<laughs> Arkadan vermeyen kalmasın.
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler rejiye.
Bravery.
Teşekkür ederiz.
Kamera arkası. Neyse. Şöyle.
KitKat bildiğiniz KitKat tadı arkadaşlar. Sadece ama bir özelliği var. Şimdi Kenan bize anlatacak.
Evet, özelliği küçük olması ve kiloyla satılması arkadaşlar. Yani böyle şöyle bir özelliği yok.
Para ne kadar? Fiyatı ne kadar?
Fiyatları bir market videosu çektim arkadaşlar.
Söyle işte şimdi.
Fiyatı kilosu 13 manat falan gibi olması gerekiyor.
Bu arada manat şu an 7,5 lira. Şu an 6 Ocak tarihinde çekiyoruz.
7,5-8'e yakın bir şeyler. Evet.
2022 itibariyle. Burada salama benzeyen bir şey var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi Kenan bize anlatacak.
Evet arkadaşlar, bu aslında bildiğimiz salam ama Azerbaycan'da buna kalbasa diyoruz biz. Kalbasa ve bu farkı daha bu mal etinden olması. Mesela burada başka bir tane daha var. Bu tavuk etinden. Bu beyaz oluyor arkadaşlar. Bu biraz daha siyah. Yani rengi biraz daha kırmızı, böyle bordo gibi. Yani farkları aslında bu. Biri tavuktan olması, biri ise koyun ve mal etinden olması en büyük farkları ve tatlarında da çok büyük bir fark var.
Şimdi
Bunu yine aç göz rejimiz var.
burada çekirdek var ama bu çiğdem diyoruz, çekirdek diyoruz ama Azerbaycan'da buna
Semiçka. <laughs> Tunda diyorlar yani aslında farklı çok bir şey diyoruz biz. Çok şeyler diyoruz biz.
biraz deneyelim arkadaşlar.
Deneyelim arkadaşlar. Ben zaten çok denedim arkadaşlar ama video için deneyelim.
Böyle bembeyaz arkadaşlar. Bizde böyle değil. Şöyle acaba netliyor mu? Onu da bilmiyorum. Burada da siyahı var arkadaşlar. Yine özelliği küçük olması. Bunlara da simiçka.
Evet, aynı.
Bunlara da simiçka deniyor.
Sadece siyah. Diğeri beyaz. Bu siyah.
Şöyle göstermiş olalım. Şimdi çaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu bizdeki çaylardan yani biraz benziyor. Bitki çayları da diyebiliriz yani.
Bu yeşil çay arkadaşlar.
Şöyle yakınlaştıralım.
Aynı markanın bu da siyah çayı aslında. Yeşil ve siyah.
Markası Tez.
Ters.
Şöyle kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Gösterelim size de. İçi şu şekilde. Paketi de çok güzelmiş Kenan bu arada.
Evet.
Şöyle. Şimdi bardağıma atacağım. <laughs> Atıyorum. <laughs> Attım.
Bu neliydi şey?
Bu neliydi?
Evet, bunlar meyveli arkadaşlar.
Meyveli. Bu ananaslıymış arkadaşlar.
Yeşil çay. Güzel de kokuyor.
Şöyle gösterelim. Güzel kokuyor bu arada. Şöyle içiyorum da.
Ama ben de içtim zaten. Ben çok içtim.
Tadı da güzel bu arada. Tekrar söylemiş olayım. Bu da siyah arkadaşlar ama Azerbaycan'da farklı oluyor galiba. Siz bergamot diyorsunuz.
Evet, bergamotlu oluyor bizim çaylarımız. Yani böyle çok güzel bir tadı, güzel bir kokusu oluyor arkadaşlar. Yani farklı. Türk çayından yani çok da farkı yok aslında. Ama böyle kokulu olması, güzel bir tadının olması çok güzel bir şey katıyor bence.
Burada
O da markası farklı arkadaşlar. Aslında aynı.
da Berga diye okunuyor galiba.
Evet, bergamot etirli çay. Yani etir koku demek.
Markası farklı. Bu da yine
Siyah çay.
siyah çay. Şimdi de cipslere geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım buradaki gibiler mi? Şöyle sesi de kokusu da çok iyiymiş.
Ben de var. Özlemişim. Yani aslında Azerbaycan'da arkadaşlar Lay's falan da var. Lay's, Pringles diye çok marka var. Ama ben sadece bu videoya özel olsun diye Azerbaycan'dan tam Azerbaycan'ın kendi markasını <laughs> Azerbaycan'ın kendi markasını getirdim arkadaşlar. Cipsin diye. Çok aramalı bu. Yani bunu kendim özellikle böyle getirdim. Yani Lay's falan da alabilirdim ama işte bu Azerbaycan gagalarından size hediye olsun.
Gadasını aldı. <laughs>
<laughs>
Şimdi hemen yanındaki de neyliymiş bakalım.
Bu domatesli, o acılı.
Bu paprika. Acılı. Ben acılı yemiyorum. O yüzden Kenan'a uzatıyoruz.
Ben yerim.
Bunu ben yiyebilirim. Hatta şimdi rejiye de gönderiyoruz. <laughs>
Gerçekten aslında bu çok güzel acısı var. Yani fiyat performans açısından çok güzel arkadaşlar. Acısı çok güzel. Çok acı.
Yesem mi şu an risk atamadım ama şöyle bir tane alalım videoya özel.
Acı değil ama gerçekten.
Ben normalde acı yemiyorum.
Güzel.
Şu an yanıyorum.
Evet, güzel acımızı da rejimize uzatalım.
Burada yine başka çikolatalar var.
Bu simişleri de atalım.
Bunları da şöyle Kenan önce söylesin. Ben de şöyle göstereyim.
Evet, bu arkadaşlar demin yediğimiz o çekirdek, yani biz semişka diyoruz. Onun helva formatında olan bir şekeri aslında. Bu da yine deminki KitKat gibi kiloyla satılıyor. Yani Azerbaycan'da olan çikolataların en büyük özellikleri böyle kiloyla satılması. Yani tane tane değil de kiloyla satılması. Çok farklı çeşit var aslında. Yani ama ben sadece tadımlık olarak birkaç çeşitten getirdim yine de.
Evet. Bizde tek tek satılmıyor. Yani varsa da söyleyin, yorumlara yazabilirsiniz.
Burada başka bir tanesi de var. Bu da yani. Bu farklı.
Bunlar neyleymiş?
Bu gofretli. Değil, bunu söyleme, ismini söyleme.
Bu da böyle arkadaşlar, gösterelim.
Bu da çok güzel. Bu gofret tarzı arkadaşlar.
Bu da
Bu helva tarzı. Bu gofret tarzı bir çikolata. Bu çok güzel.
önce helvayı açalım.
Açalım. Ve bu helvanın içerisinde de fıstık da var arkadaşlar. Simiçka helvası. Yani çekirdek helvası.
Ben yine açamıyorum. Bugün açamıyorum. Hiçbir şey açamıyorum.
<laughs> Ver ben açayım. Ha, açtım. Gerçi. Videomuzda 2 saat oldu arkadaşlar. Sizlere de çelenme.
Bu helvayı alıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Böyle görüntüsü. Böyle yarıdan bölelim.
Yarıya bölüyoruz. Teşekkürler.
Ama arkadaşlar kuru kuru gitmiyor. Bu çayla güzel gidiyor. Güzel Azerbaycan çayıyla tabii ki de. Yani biz normalde Azerbaycan'da da böyle şeyleri çok çayla içiyoruz. Yani bu çayın yanında güzel giden şeyler hepsi. Tadı nasıl? Tadını beğendin mi Şafak?
Tadı gayet güzel. Ben çok beğendim. Buradaki helvalardan biraz farklı tadı bu arada. Nasıl desem, aroması, yoğunluğu biraz daha az. Bizdeki helvalara göre. Şimdi de son yiyeceğimize geçiyoruz. Bu anlatmıştık zaten bunu. Şimdi bunu yiyoruz. Bu gofret tarzıymış arkadaşlar. Yani bizim buradaki
Bu çok güzel arkadaşlar ve çok pahalı. Belki de Azerbaycan'da kiloyla satılan çikolatalar.
bizdeki gofgoflar değil yani. Gof gof biliyorsunuzdur <laughs> belki, onlar gibi değilmiş.
Yok, açtığın gibi kokusu da geliyor ve Azerbaycan'da belki de en pahalı bir çikolata bunlar. Kilosu mesela normalde en 7-8 manat gibi.
Şöyle tadayım.
Ama bu 15 manat, 16 manat gibi civarında, 14 manat. Çok güzeldir bu gerçekten. Bu çok pahalı.
Tadı efsane.
Çok güzeldir.
Tadı güzel. Yani biz gofret değil bu yani. Bildiğin arkadaşlar böyle nasıl desem yoğun bir karışım tadı var. Kaliteli çikolata tadı var arkadaşlar. Yani normal bizim buradaki marketlerde, bakkallardaki gofretlerden asla değil. Bir kere onu söyleyeyim. Bir gün eğer sizin de yolunuz Azerbaycan'a düşerse mutlaka almanız gereken, yemeniz gereken şeylerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, bugün birbirinden güzel çikolata, cips, Azerbaycan lezzetlerini tattık. Biz burada bitirdik arkadaşlar ama rejimiz hala <laughs> yemeye devam ediyor. Seslerden duyabilirsiniz belki. Tekrardan teşekkür ediyoruz Kenan'a bu lezzetleri bizlere tattırdığı için.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.